Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir umarım. Ee, ben bayağıdır buraya video çekmiyorum. Vaktim olmuyor arkadaşlar. Çekemiyorum. Yorumlar geliyor, yorumlara cevap veremiyorum. Sonra önemsemiyormuş gibi oluyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Her tarafa yetişmeye çalıştığımda Instagram, Facebook burası yoruluyorum. Gözlerim yoruluyor, bedenim yoruluyor gerçekten. O yüzden fazla video, hatta hiç video atamıyorum ben buraya. Ama buradan şöyle bir duyuru yapmak istedim. Eğer beni hani Instagram hesabına takip etmeyen arkadaşlar var ise ben bütün aktifliğim Instagram'da, Sukuley isimli Instagram hesabımda. Orada çok güzel ürünler, çok güzel türler satmaya başladım. Bunu haberdar etmek istedim. Hani eskiden seradan gelenler şöyle böyle burada da çekimler yapardım ama hani hep çekeyim diyorum ama gerçekten olmuyor arkadaşlar. Şimdi bizim kendi ürettiğimiz, yani Murat Bey'in kendi ürettiği çelikten, yapraktan kendisi ürettiği ürünleri haftada bir bana yolluyor. Ya bilenler biliyordur Murat'ın balkonunu zaten. Ee, haftada bir yolluyor ve biz bir şekilde balkonu biraz e, yer açmaya çalışıyoruz. E, ama e, açamıyoruz. <laughs> Boşalttığımız yerleri hemen tekrardan yeni ürünlerle dolduruyoruz. Hani ben bunları götürdüğümde nasıl sığacağız oraya? Gerçekten bilmiyorum. Hani bir yandan azaltalım derken bir yandan çoğaltıyoruz. E, kendisinin ürettiği ürünler Instagram'da e, satışa çıkarıyorum. Gerçekten çok özel ve güzel ürünler. Bakın bunların hepsi satıldı. E, belki birçoğunuzun haberi bile yok. E, şöyle bir göstereyim. Siz beni lütfen Instagram'dan takip edin. Instagram hesabınız yoksa hemen bir Instagram hesabı açın. Ya burada da gelir gelmez paylaşmak isterim ama gerçekten bir kez daha söylüyorum. Bu üçüncü tekrarım herhalde. Vaktim olmuyor. Bakın e, böyle depbiyeler, Ekveria Romeo'lar, Lulumuz bakın burada iki tane gelmişti. Hmm, satışını gerçekleştirdim. Bunlar kargolanacak. Bir tane daha, şimdi biraz daha bir posta daha gelecek. Şunun ismini söyleyemiyorum. Dastroz mu deniliyor? Ne deniliyor? Murat Bey'in yine kendi üretimi arkadaşlar. Ya kendi üretimi ya da küçükten, hani beş buçukluk saksıdan küçükten kendisinin alıp kendisinin büyüttüğü ürünler arkadaşlar. Burası e, satıldı yine. Bakın şu e, Lola'yı bir göstereyim, bir bakın Allah aşkına. Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Evet, bakın bunlar beş buçukluk saksıda almış. Ee, ve bu şekilde büyütmüş. Bunun farklı bir ismi var. Opalina değil arkadaşlar. Ee, söyleyemeyeceğim şimdi. Komik durumuna düşüyorum çünkü hmm, söylemeye çalıştığım zaman. Bunlar satıldı. Bunları pazartesi günü kargolayacağım. Parası da E F T yapıldı. Şuna şuna kalbim heyecanlanmıştı geldiğinde, biliyor musunuz? Çok güzel gerçekten. Burası satıldı. Ee, pazartesi kargolanacak. Burası da satıldı arkadaşlar. Buranın da E F T'si yapıldı. Ee, pazartesi günü kargolanacak burası da. Ee, sonrasında şöyle bakın Sion Firil, e, Kalanşo, Auricula. Tamam anneciğim, çekim yapıyorum. Ne oldu?
Anne galiba beni sinek
Sinek mi ısırdı? Ay Allah'ım. Tamam Efe'cim, kapıyı örtebilirsin anneciğim. Ee, Albert Baynes kendi üretimimiz arkadaşlar. Neon Breakers. Böyle bu e, Stifikimina falan diye bir ismi var. First Lady'ler arkadaşlar, Murat Bey'in e, kendi üretimi, yani çelikten, e, First Lady çelikten üretiyor. Bakın bu e, kulibraları da kendisi üretti. Evet, kupitimiz. Bunlar da satışı yapıldı. Bunun e, içine rainbow gelecek. E, ya videosunu izliyorlar, ekran resmi atıyorlar. <laughs> Ben bunu almak istiyorum diyorlar. Rainbow gözükmüş. E, Emine'nin e, Bir Dünya Kaktüs videosunda, e, yarışmada videosunu paylaşmıştı. E, oradan ekran resmi almış. Rainbow gelecek bu e, kargomuza. Buraya bir tane Lulu koyacağız arkadaşlar. Lulu gelecek. Balıkesir'e gidecek. Burası, e, bu benim kendi balkonumdaydı. Kayseri'de. Arada bir benimkiler de gidiyor. <laughs> Bu arkadaş satıldı akşam. Yine Kulibra, Murat Bey'in kendi üretimi. Burası, bu benim balkondaydı. Güzelliğim. Bunlar yine trompet. E, ne e, S H Carry mi deniliyor? Ne deniliyor buna arkadaşlar? Opalinamız iki başlı gördüğünüz gibi. Ben bunu elegans zannetmiştim ama elegans değilmiş. Burası da satıldı. Buranın da E F T'si yapıldı. Ee, burada kargolanacak. Bunlar böyle Fitkao, Depye ve yine Dastroz e, arkadaşımız, ismini söyleyemiyorum. Burada bir Ainum setimiz geldi. Set olarak satışa koyduk. Henüz satılmadı. E, aslında tek tek gösterme imkanım olsa e, o fiyata gerçekten nasıl güzel ürünler aldığını e, anlayacaklar ama tek tek göstermedim henüz.
Çok güzel ve özel aynumlar var içinde. Ha dedik satılırsa satılır, satılmazsa burada köklenecek. Ee, ve satışını gerçekleştireceğiz. Bakın e, Castello'ya bakın setin içinde. Böyle bir setimiz var. Hatta bir ufak setimiz daha var. Hmm, bir de küçük setimiz var arkada arkadaşlar. Kaktüslerim bu ara e, hiç gitmiyor. Bu ara renklenmesinden dolayı sukulent ağırlıklı gidiyoruz. Burası kalanlar. Sadece bunlar kaldı. Son gelen e, <laughs> ürünlerden bu. O. Hatta şimdi auriculalarında resimlerini iki arkadaşa, ilgilenen iki arkadaşımıza gösterdik. E, fantastiğimize bakın. E, ben şu e, luellaları dikeceğim. Bu şekilde çelek olarak e, satışa çıkarmıştım. Satılmadı. Şurası satıldı arkadaşlar. Burada kargolanacak. Gördüğünüz gibi bu benim balkondaydı. Bu yine First Aid Murat Bey'in kendi üretimi. Ee, Süperbum küçüktü. Böyle saksıya diktim. Maşallah çok güzel bir şekilde e, satıldı bu da. Arkada bir şey var mı? E, yok. E, şimdilik böyle arkadaşlar. Böyle bir video olsun. Tekrardan söylüyorum. Buraya gerçekten vaktim olmuyor. E, lütfen beni Instagram'dan takip edin. Belki sizin de hoşunuza giden, almak istediğiniz bir tür çıkabilir. Her hafta satış albümü hazırlıyorum. E, takipte kalın diyorum. Teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle yapalım. Hoşça kalın.